Hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler. Kış başladı. Her ne kadar yağmur yağmasa, kar yağmasa da kış yüzünü gösterdi. Şöyle bir hamsimiz var. Kızartacağız. Temizledikten sonra süzgeçten geçirip güzelce yıkayacağız. Şöyle balıklarımı temizledim. Yıkadım, suyunu süzdürdüm. Bir taraftan da fırını çalıştırdım. Tepside yapacağım, kızartmayacağım. Şöyle mısır unu var. Bir kaşık mısır ununu ekledim. Bir kaşık da unu ekledim. Tuzunu da ekledim. Mısır unundan bir kaşık daha atayım. Üzerine yağını gezdiriyorum. Yeterli. Şöyle birbirine harmanlıyorum. Fırın tepsisine diziyorum. Ben şöyle tepsiye dizdim. Bakın şöyle göstereyim. Bu şekilde fırınım da ısındı zaten. Siz yağını sonradan da atabilirsiniz. Karıştırırken de atabilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim. Bu şekilde fırına gitsin. Bir taraftan da salatayı yapmaya başlayalım. Şöyle rokalarımız var. Rokalarımızla başlayalım. Çok ince de doğramıyorum. Kasenin içerisine aldım. Marullarım var. Kıvırcık marullarım. Bunları da doğruyorum.
Kıvırcık marullarımı doğruyorum. Marullarımı da doğradım. Şöyle havuçlarım var. Havuçlarımı da rendeledim. Bu kadar yeterli. Şöyle turpum var. Turpumun yarısını rendeleyeyim. Turpumu da rendeledim. Limonlarımı sıkıyorum. Salatamızın içerisine tuzunu atıyorum. Sıvı yağını attım. Limonunu da attım. Karıştırıyorum. Balığımız da olmak üzere. Fırının ayarını en yükseğe getirdim. Salatamızı da kaseye alıyorum. Servis kasesine. Salatamız da hazır.
Bakın şöyle göstereyim. 40 dakikadan beri pişiyor. Çok güzel pişti. Yumuşacık olmuş. Bu şekilde tamam, kızarmasını beklemiyorum. Değilse hamur olur. Çok tazeymiş. Çabuk bir şekilde pişti. Fırınımı kapatıyorum. Bu şekilde balığımız pişti. Yapanlara afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.